Çok enteresan bir şey daha söyleyeyim. Nasıl olsa artık bunlar ortaya çıktıktan sonra Fatih Terim'e bir şey olmaz duygusu hakim olduktan sonra bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani böyle bir güç varsa bu söylediğimden herhangi bir sıkıntı yaşamaz.
Mehmet Büyükekşi'li Türk futbolunda skandallar, kaoslar bitmek bilmiyor. Bu kez FETÖ firarisi eski Galatasaraylı futbolcu Hakan Şükür, Fatih Terim'le ilgili yaptığı açıklamalarla gündemde. Fatih Terim'in kendisine Amerika Birleşik Devletleri'nde oturum izni almak için belge gönderdiğini belirten Hakan Şükür, eşinin telefonu üzerinden zaman zaman konuştuk, zarar görmesinler diye şimdiye kadar bunu söylemedim sözleriyle gündem oldu.
Çok enteresan bir şey daha söyleyeyim. Nasıl olsa artık bunlar ortaya çıktıktan sonra Fatih Terim'e bir şey olmaz duygusu hakim olduktan sonra bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani böyle bir güç varsa bu söylediğimden herhangi bir sıkıntı yaşamaz. Fatih Terim'le biz zaman zaman bu süreçte konuştuk. Hatta benle benim burada oturumu alabilmem için, benimle o oturumu alabilmem için imza attığı, bana destek olduğu dönem de oldu. Sağ olsun. Hani Hakan Şükür'ü tanıyorum. Yani Hakan Şükür böyle bir oyuncudur falan diye ben de kendi altında imzası olan, özel, çıplak imzası olan belge de verdi bana. Ya bu belgeyi veren bazı oyuncular, bazı yabancı oyuncular yurt dışında oynadığım, hani buralarda bu oturumu alabilmek için bunlar kolaylık, celebrity kişilerin verdiği evraklar. Zaman zaman eşi vasıtasıyla telefonla konuştuk. Yani süreci anladığını ama arka planda şimdi bunları söylemek, bu özel bir konuşmayı size anlatmış gibi olmak değil. Ortaya çıkan bir tablodan sonra nasıl olsa ben zarar görürler duygusuyla bunları hani söylemiyordum ama böyle bir ihtimal kalmadığı için neden? Hani benimle aynı duyguları paylaşmak zorunda değil ama beni anladığını beyan eden konuşmaları ben yaşadım kendisi.
Özür dilerim. Özür dilerim. Bunu ben ilk defa özür dilerim.
Yani Hakan Şükür'ü herkes tanır.
Bunu ben ilk defa duydum. İlk defa paylaşıyorsunuz galiba bu süreç içerisinde.
İlk defa söyledim. Neden bu olayın üstüne söylendi yani? Yani bu olaylar yaşandıktan sonra söyleme gereği duydum.
Öte yandan Hakan Şükür bunları anlatırken Ankaragücü Çaykur Rizespor maçında yaşanan olaylarla ilgili yeni görüntüler de ortaya çıktı. Ankaragücü Teknik Direktörü Emre Belözoğlu'nun hakem Halil Umut Meler'den soyunma odasında özür dilediğine dair görüntüler yayınlandı.
Hakem Halil Umut Meler daha önce yaptığı açıklamada Emre Belözoğlu benden özür dilemedi demişti.